Selamun Aleyküm. Ben Hacı Mehmet Dulkadir. Doğum yerim İsadivanlı. Gümüş Sokak No on yedi. Doğumluyum ve bu evde son doğan oğlum Alaaddin Devlet Dulkadir'dir ve bu evde Dulkadiroğullarındandır. Burası şu anda mirasçı malı olup tapuda kayıtlı bulunan Sultan Ayşe Dulkadir'dir. Burası bilinen üç yüz elli yıllık üç yüz elli yıllık ata evidir. Baştan başlayalım. Burası, şurası kilimci dükkanıydı. Burasının tam geçmişini bilmiyorum. Bildiğim ve duyduğum kadarıyla anlatayım. Burası dedem Mehmet Dulkadir Beylere ait kilimci dükkanıymış. Burada hem kilim hem de kilimlerin iplik bezlerini boyamak için boyahane bölümü de varmış. Burası Saçaklı Ejder abinin eviydi. Buranın kapısı çok eskiden arka taraftaymış. Sonradan dedem, dedemden burayı istemişler. Uzun süre vermemiş. Lakin dedem çalışmaz olunca Saçaklılara burayı satmış. Burada kanımca Dulkadiroğullarına aittir. Çünkü bildiğimse buralarda üç evin dedemgile yani Dulkadiroğullarına, şöyle göstereyim. Çok rüzgar var. Dulkadiroğullarına ait olduğudur. Buraların yapısı hep aynıdır. Aynı hizadadır. Burası Dulkadir Mehmet Bey'den ve Dulkadiroğullarından kalan koskoca hükümdarlıktan, devletten bize miras olarak kalan seksen metrekare yerdir. Evet, şurası. Burası. Burası hem mutfak hem çamaşırhane olaraktan kullanılmış bölümdür. Çok iyi hatırlıyorum.
Burada havlu ortasında yetmiş seksen santim yüksekliğinde prizma kare şeklinde kaya vardı. Üzerinde yün, yün ve kilimlerin savan yıkanırdı. Hemen alt tarafında şu merdivenin altında yetmiş seksen santim uzunluğunda otuz derece meyilli bir kaya vardı. Kayanın hemen öbür tarafında tuvaletin olduğu bölümde ise e, havuz vardı. Havuzdan e, sarnıçlarla gelen su var idi. Burada havuzda kaplar yıkanıp otuz derece meyilli kayanın üzerine düzlenir ve orada kapların suyu e, akıtılırdı. Ve buralarda ayrıca arka tarafta şu odanın sağında ve solunda şömine dediğimiz ocaklardan bulunurdu. Ve en arkada ahır idi. Bu ahırda atların bağlanacak ve otlamak için e, yüksek e, altmış yetmiş santim veya seksen santim yüksekliğinde hayvanların otlaması için, rahat otlaması için yetmiş seksen santim yüksekliğinde duvarlar vardı. Onların üzerine otlar konur. Hayvanlar, atlar ve diğer hayvanlar rahatlıkla yemlerini yesin diye onları bile atalarımız düşünmüş. Yukarıda ise aynı şekilde şömine, ocak dediğimiz bir yer vardı. Onun hemen yan tarafında iki metre uzunluğunda yine yetmiş seksen santim yüksekliğinde o döneme ait masa gibi kullanılan yer vardı. O şömine özel bir şömineydi. Orada kuzu çevirme yapılıp masa şeklindeki o yüksek olan duvar gibi yere konup oradan servislere konulur. Bu evlerin arasında e, duvar yok idi. Duvar yerine ağaçlardan yapılmış perdeler vardı. Ve o perdelerde e, bir insan şeklinde, sığacak şeklinde kapılar vardı. Ve o kapılardan diğer evlere, şuradan göstereyim, bu evlere geçilirdi.
bir, iki, üç, dört, beş tane ev. Ama ben üç tanesini biliyorum. Ve hazır olan yemekler o kapılardan servis yapılır, dağıtılırdı. Burası mutfak ve çamaşırhane olarak kullanılırdı. Burası da erkek misafir olarak kullanılırdı. Üst tarafta bayanlar içindi. Burası, burada hala en eski yer buraydı. Dulkadiroğullarına ait tek yer buraydı. Burada hala e, su sarnıcı ve o döneme ait e, kaya havuz bulunmaktadır. Aynı şekilde Şıhmatlıların, burası da Şıhmatlıların, burada da aynı şekilde havuz ve su sarnıcı bulunmaktadır. Şimdi buna nazaran bu üç ev e, Dulkadiroğullarına ait olduğunu benim bildiğim bu üç ev ya saraydır veyahut da köşktür. Ama şu anda şuradaki şu iki ev aynı şekilde Dulkadiroğullarına ait olduğunu zannediyorum. Çünkü burası e, komple tek kat olarak dizayn edilmiş ve aynı hizada olmaktaydı. bin dokuz yüz otuz veyahut kırkta, kırk döneminde bunun üstü, bu üst taraf sonradan yapılmıştır. Ama şu birinci kat Dulkadiroğullarına ait ve burası da ahır olarak kullanılmaktadır. Aynı şekilde yan tarafta aynı hizada ve aynı yapıya sahiptir. Burası da aynı şekilde iki katlı. Bu beton armalar e, sonradan yapılmıştır. Çok tehlikeli. Ayaklar boşta. Evet, burası ya saraydır veyahut da Dulkadiroğullarına ait köşktür. E, buraya birkaç sefer müracaat ettim. Ama ve lakin e, milletvekili, iki tane milletvekili istediler. Ama maalesef onlara gücümüz yetmediği için maalesef ki buralarda bu şekilde gitmiştir. Ve buranın Burası şu anda burası tarihsel olarak nitelendirebilirdi ama maalesef yapamadık. Yetkililere ulaştıramadık. O yüzden de zaten deprem nedeniyle çökmüş durumda. Size e, şeyi göstermek isterim. Bu binalar arasındaki tahta perdeyi, tahta ağaç duvarları göstermek istiyorum. Burası saçaklılara ait ve aynı zamanda şu bölüm, bu bölüm dedemgilin kilimci dükkanıymış. Ve şurada şu hala orada e, beton duvarlar bulunmakta. Onun bulunduğu yerde baca vardı. Ve şurada da burada da dezgah vardı. Kilim dezgahı vardı. Ya Allah. Bismillah. Evet, gördüğünüz gibi burası tarihsel bir yapıydı. Ama ve lakin başkaları tarafından mahvedildi. Burası şöminenin olduğu yer, yani ocak dediğimiz yer karşı taraf. Burası orijinal kapı bölümleri. Bunların altında yazı var mı yok mu bilmiyorum. Pencereler. Bismillahirrahmanirrahim. Aynı şekilde bu odada da ocak vardı. Soba olmadığı için bu ocaklarla, yani şöminelerle ısınırlardı. Evet. Tahta kapıya geliyoruz. İşte burası ağaç kapı, yani ağaç duvar. Gördüğünüz gibi bu duvarlar duvar, yani bu tahtalar iki yüz yıldan fazla bir duvar. Bunun ortasında olması lazım kapıda, şu ortada olması lazım. Evet, şurada olması lazım galiba. Allah, ayağıma çivi battı. Evet. Menteşeyi görüyoruz. Kapı burada.
Evet, kapı burası. Çok kalın sunta çakmış. Burası orijinal ağaç duvar. Yani ağaç perde, ağaç bölme, odaları birbirlerinden ayırıyor. Orada yemek piştiği zaman bu kapıdan giriyor, bu yandaki misafirlere ikram ediyor. Bu arada ayağımıza da çivi battı. Eyvah. Umarım doğru bir şekilde anlattık inşallah. Evet, burası dedemgile ait. Dulkadiroğullarına ait. Koskoca devletten ve Dulkadiroğullarına kalan son ev seksen bir metrekare, belki de daha fazla bilmiyorum. Yani kalan bu. Şu anda da mirasçı malı olaraktan beklemede. Bakalım ne olacak, ne olmayacak. İnşallah hayırlısı olur. Burada ikamet etmeye devam ederiz. Ee, burada son doğan çocuğumuz, Dulkadiroğullarından son doğan çocuğumuz oğlum Alaaddin Devlet Dulkadir'dir. İnşallah nesli de bu evde devam eder. Ve burada bu buranın ahırı, ahırında e, buzdolabı olmadığı için tabii ki zamanında e, yerlere küpler küplerle peynir, yoğurt, ne bileyim kıyma, yani mevsimlik kışlık yazlık erzakları o kuyuların içine küplerle beraber gömerlerdi. Buzdolabı yokken tabii ki. Evet, burası seksen metre, seksen bir metrekare. Dulkadiroğullarına ait son toprak, son mekan, son yerimiz. Hali bu. Ve burası da dediğim gibi ya köşktür ya saraydır. Çünkü saray altı buraya yakındır. Şuradan aşağı beş yüz metre aşağı indiğin zaman saray altıdır. Ee, buraları sağ olsun ne tarihçiler ne başka birileri bizleri gelip ne sordular, ne söylediler, ne de bir bilgi almaya tenezzül etmediler. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. İnşallah bu bilgi ışığında buralara ya el atarlar ya da küllühüm bizlerle beraber buraları da yok ederler. Bakacağız, bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Şu görünen betonarme evin arka tarafı tarihsel değeri olan bir ev. İki tane orada ev var. Orada beton, beton ev olduğu için arka taraftaki tarihi evler haliyle görünmemekte. Hayırlısı olsun. Hoşça kalın.